Unutmayın, her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır. İnsan ne oldum dememeli, ne olacağım demelidir. Marifet gözde, kaşta, kolda, bacakta mı? Önemli olan engelli bedeninizin olmasından ziyade aklınızın ve zihninizin şeklen var olmasına rağmen ruhen engelli olmasıdır. Sosyal, siyasal veya da ticari hayatınızda çevrenize zarar veriyorsanız, bencil veya da egoistseniz, gıybet, dedikodu, fitne gibi özellikleriniz varsa, sevgi ve saygı gibi güzel unsurları bünyenizde barındırmıyorsanız zihinsel engellisiniz demektir. Beden engelini insan zihnini veya da aklını kullanarak aşabilir. Ama zihin ve akıl engelini insan bedenini kullanarak aşamaz. Adımlarımızın biçiminin veya da şeklinin hiçbir önemi yoktur. Mühim olan yürüyüşümüzle, duruşumuzla, hal ve hareketlerimizle sevgi ve dostluk köprüsünü kurabilmektir. Asıl engel karşınıza çıkan engellere geçememektir. Sevgi ve dostluk köprülerini kuramamaktır. Şeklen değil, ruhen engelli olanların Engelliler Günü kutlu olsun.